Evet. Marketten irmiğimi de aldım. Artık o Sevcan'ın harika meyveli irmik tatlısının tarifini alabilirim. Kendisini bir arayayım da bana görüntülü anlatsın bakalım.
Ha? Ümit görüntülü arıyor.
Aa Sevcan merhaba. Şey için rahatsız ettim de seni. İrmik aldım ben. Senin o harika meyveli irmik tatlısının tarifini alabilir miyim acaba?
Tabii tabii. Demek canın çekti. Tabii ki veririm.
Üf, ay karnım acıktı ya. Şöyle kendime güzel bir kısır yapayım. Bulguru önce kavuruyor muyduk, haşlıyor muyduk ya? Nasıldı? Ben bir Sevcan'ı arayayım.
Aa Sevcan, geçen sen de yemiştim ben o meyveli irmik tatlısını. Acaba içinde neler oluyordu? Uf, o yüzden aradım seni ama.
Tamam, merak etme, vereceğim şimdi. Ah, Ayşe arıyor.
Aa, merhaba.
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 Ya Sevcan, ben sana bir şey soracağım. Kısır yapmak istedim de ben nasıl yapacağımı unuttum. Bana bir tarif edebilir misin?
Kısır yapacaksın. Ümit de irmik tatlısı yapacak. Tamam, ikinize de tarifi vereceğim.
Evet, nasıl bunu yapıyoruz Sevcan?
Ümit, bulguru aman irmiği elekten geçirdin mi?
Ha, tamam, geçiriyorum.
Tamam hadi Ümit çabuk yap da ben de acıktım. Sevcan sen bana söyle, ben ne yapacağım şimdi?
Sen de irmiği süte koyacaksın. O iyice çekecek kendini böyle.
Kız ben kısır yapacağım, ne 20?
Aman bulgur işte Ayşe, anla.
Ha. Tamam ha, bunu sütle mi kavuracağım?
Evet. İrmiği elekten geçiriyorum. Ah. Heh, elma yerine çilek koysam, armut da yok bende, üzüm falan var. Acaba bu meyveleri de kullansam olur mu? Ya da başka bir meyve mi kullanmam gerekiyor? Ya da hangi meyveleri kullanmam gerekiyor? Onları bana bir söyleyebilir misin acaba? Yani çünkü elimdeki meyvelerle senin meyve tarifine uymayabilir. O yüzden ben düşündüm de.
Sütü iyice çeksin bulgur. O arada soğan da doğransın. Ümit, o meyveler de olabilir, üzüm de olabilir. Yani çilek de olabilir. Hepsini koyabilirsin. Kızlar, dondunuz. Kızlar dondunuz. Hey, sesim geliyor mu?
Kızlar hey! Şşş! Ya dondunuz. Üf, ne dedi ya, en son meyve doğra dedi. Ne yapacak bana kısırım? Meyveli mi yaptıracak? Tamam doğrayayım. Domates yerine meyve mi kullanacağım? Çilek mi kullanacağım anlamadım. Üf, tamam doğruyorum bak.
Kızlar dondunuz. Hey!
Soğan doğra dedi en son. Doğrayayım madem ama yediğimde sanki soğan yoktu içinde. Acaba pişti de ben mi tadını alamadım? Her meyve olur dedi. Soğan bir meyve mi? O da değil. Neyse. Ne diyorsa onu yapıyorum. Ama bunları kavuracak mıyım ben? Ne yapacağım direkt irmikle beraber? Hey!
Tamam, ben doğradım çileği. Şimdi bulgur üstüne mi koyuyorum? Tamam. Hey. Kavuracak mıyım Sevcan? Sevcan. Ha, kavuracak mıyım? Sevcan.
Heh, düzeldi. Evet. Kavuracaksın.
Peki ben ne yapacağım? Pişirecek miyim yoksa çiğden mi yapacağım?
Pişirme pişirme, çiğden yap yoksa rengini verir. Olmaz öyle, kötü olur ya.
Ha, tamam, çiğden.
Evet, çiğden.
Çiğden. Ben yediğimde böyle bir tat falan yoktu, soğan tadı. Bu ne bu çiğden miden deyip duruyor ya.
Sevcan. Bak bu kavruldu iyice. Şimdi ne yapacağım?
Normalde erimesi lazım onun. Birazcık daha kavur Ayşe, birazcık daha.
Sevcan bu böyle kıtır kıtır oldu.
Ya bu vıcık vıcık oldu.
Ayşe, tencerenin içine ne koydun?
Köftelik bulgurla çilek.
Çilek mi?
Sen öyle dedin ya, meyve doğra dedin. Ben dedim sana sordum, ben kısır yapacağım dedim. Ne meyvesi dedim. İçine dedim marul konmuyor mu dedim. Soğan doğramadın bana bir şeyler dedin. Ben ne yaptım? Sonuç bu.
<laughs> Ay Ayşe ya, inanamıyorum sana. Hangi kısıra çilek kondu <laughs> gözükmüş ya.
Ne gülüyorsun ya, öyle dedi.
<laughs> Neyse ya, tamam olmuş artık. Sevcan bu arada bu irmikler de bayağı bir kıtır kıtır kaldı ve soğanlar da hiç içinde erimedi. Böyle bütün bütün kaldı. Ben ne yapayım?
Soğan mı?
Soğan mı?
Evet, soğanmış.
<laughs> Kızlar bir şey diyeceğim. Ortalık fena karıştı.
Nerede görülmüş irmik tatlısına soğan kondu? <laughs> Ay çok fena yanlışlık oldu yalnız, çok.
<laughs> Ayşe bir günde ben de sana çilekli bulgur yemeye gelmek <laughs> istiyorum.
<laughs> Gerçekten ortalık fena karışmış. Ben de diyorum bu soğanlar niye <laughs> erimedi? Böyle irmik tatlısı mı olur ya? Of, çöpe gidecek bunlar. Ama iyi güldük.
<laughs> Böyle internetten olmayacak. Bir gün siz bana gelin, güzelce yapalım, yiyelim. Böyle böyle çok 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 fena oldu.
Tamam o zaman tarifler senden nasıl olsa o zaman sen yapıyorsun değil mi?
Evet.
Bence de sen yap, biz gelelim <laughs> yiyelim. Böyle olmayacak, biz beceremiyoruz.
Becerelim.
<laughs> Tamam. Hadi görüşürüz.
Hoşça kal.
Görüşürüz, hoşçakalın.